Bir Hindistan filmi seyretmek istiyorum. İçerisinde korku öğesi olmasın, garip garip danslar ve müzikler olmasın, Hindistan'ın fakir hayatı hiç olmasın diyorsanız sizin için Hindistan Tatlıları ve Baharatları. Karakterimiz sömestr tatilinde ailesinin yanına geliyor ve parti sırası onlarda. Bu bahsettiğim aile ve çevresi bildiğimiz Hindistan gibi değil. Hepsi eğitimli, kıdemli, ultra zengin, lüks hayat, golfler, partiler, klaplar havada uçuyor. Kızımız da diyorlar ki sen git bisküvi al. Gidiyor bir tane Hindistan dükkanına bisküvi almaya. Rafları dizen çocuğa aşık oluyor. İletişim kurması lazım. Diyor ki akşam bizim evimizde parti var. Gelin. Aile partiye geliyorlar tabii. Bunlar küçük esnaf olduğu için partideki herkes bunları bir dışlıyor, küçümsüyor böyle falan. İşin garibi kızın annesi de kadını tanımamazlıktan geliyor. Kadın diyor ki aa diyor sensin üniversitedeki arkadaşım. O diyor ki ben seni ha. O da böyle tamam tamam sensin hatırladım. Bu kız da ne yapsın? Aşık olduğu oğlanı alıyor. Çocukluk arkadaşı çocuğu da alıyor. Üst kata çıkıyor. Babası çocukluk arkadaşının annesiyle fanfini finfon derdinde. Kız bunu sindiremiyor. Oradan çıkıp gidiyor falan. Çocukluk arkadaşıyla konuşmaya çalışıyor. Çocuk bunun telefonlarını açmıyor. Sonra açıyor. Aman ne olmuş gidiyor. Boş ver diyor, unutalım gitsin falan. Kız bunu sindiremiyor. Annesinin anlayıp anlamadığına bakmaya çalışıyor. Babasıyla konuşamıyor. Öbür çocukla iletişim kurmaya çalışıyor vesaire derken uygulamalar başlıyor. Bir yandan da annesinin neden o kadına öyle davrandığını merak ediyor. Onun da peşine düşüyor. Bu peşine düşmesi aslında işine geliyor. Böylece aslında annesinin hayatına da dokunabiliyor. Filmden çok bir beklentiniz olmasın. Çok bir şey katmaz. İzledikten sonra şey diyorsunuz. Ben niye bunu izledim? Hani ne alaka? Bana ne kattı? Falan diyorsunuz. Dans bile yok. Ama yine de bir Hindistan filmi izlemek istiyorum ya da değişik tarzda bir film izlemek istiyorum diyorsanız aklınızda bulunsun.